Fransa'daki yağış miktarı şehirden şehire farklılık göstermektedir. Aşağıdaki sayı çizelgesinde 13 farklı şehirdeki aylık ortalama yağış miktarı gösterilmiştir. Ölçümler 1 santimetrenin 1/4'üne yuvarlanmıştır. En çok yağış alan şehire, ikinci en çok yağış alan şehire kıyasla ne kadar fazla yağmur yağmaktadır? Önce buradaki sayı çizelgesini anlamaya çalışalım. Bu noktalardan her birisi, aylık ortalama yağış oranı ölçülmüş olan şehirlerden birisini temsil ediyor. Örneğin bu nokta, aylık ortalama 6 santimetre yağış alan tek şehrin bu olduğunu gösteriyor. Buradaysa, aylık ortalama 8,75 santimetre yağış alan iki tane şehir olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde, aylık ortalama 12,75 santimetre yağış alan iki tane şehir var. Eğer iki tane nokta varsa, bu düzeyde ortalama aylık yağış alan iki tane şehir olduğunu anlıyoruz. Şemayı anladığımıza göre, şimdi soruya tekrar bakalım. En çok yağış alan şehire, ikinci en çok yağış alan şehire kıyasla ne kadar fazla yağmur yağmaktadır? En çok yağış alan şehir hangisi? Buradaki şehir. Aylık ortalama yağış 13,5 santimetre. En çok yağış alan ikinci şehir ise buradaki. Bu şehre ne kadar yağmur yağıyor? 13,25 santimetre veya 13 tam 1/4 santimetre. Bu iki şehir arasındaki yağış farkı sadece bir tek işaret. 13,25 ile 13,50 arasındaki fark. 1 santimetrelik kısım 4'e bölünmüş. Dolayısıyla dörtte birlik kısmın santimetrenin dörtte biri olduğunu anlıyoruz. İşaretlerin her birisi 1/4 santimetre veya 0,25 santimetreyi temsil ediyor. Sayı çizelgesine bakarak aradaki farkın 0,25 santimetre olduğunu buluyoruz. 0,25 santimetre veya 1/4 santimetre. Eğer çizgiye bakarak net şekilde göremeseydik, en çok yağış miktarından ikinci en çok yağış miktarını çıkartabilirdik. Yani 13 tam 1/2'den 13 tam 1/4'ü çıkartabilirdik. Bu çıkartma işlemini değişik şekillerde yapabiliriz. Önce 13'ten 13'ü çıkartabiliriz. Daha sonra 1/2'den 1/4'ü çıkartabiliriz. Ve sonuç 1/4 olurdu. Veya bu kesirlerin ikisini de bileşik kesir haline getirip daha sonra çıkartma işlemini yapabilirdik. 13 tam 1/2'yi 13 çarpı 2 eşittir 26, 26 artı 1 eşittir 27, yani 27 bölü 2 olarak yazabiliriz. Eksi 13 tam 1 bölü 4'ü nasıl yazabiliriz? 13 çarpı 4 eşittir 52, artı 1 eşittir 53 bölü 4. 27 bölü 2 eksi 53 bölü 4. Çıkartma işlemini yapabilmemiz için kesirlerin paydalarının aynı olması lazım. 4, 2'nin katıdır. İlk kesrin hem pay hem de paydasını 2 ile çarparsak, buradaki iki kesrin de paydası 4 olur. 27 bölü 2'yi 54 bölü 4 olarak yazabiliriz. Eksi 53 bölü 4 eşittir 54 eksi 53 eşittir 1 bölü 4. Sonuç 1 bölü 4 santimetre. Soru için sadece şekle bakarak cevabı bulduk. Ancak her zaman şekle bakarak göremeyebiliriz. O zaman bu çıkartma işlemini yapmak gerekebilir.